Merhaba sevgili öğrenciler, ben Adana Gündoğdu Koleji öğretmenlerinden Aslıhan Kavrar. Bugün sizlerle ürettiklerimiz konusunu işleyeceğiz. Üretim nedir? Belirli faaliyetler ve işlemler sonucu bir mal veya hizmet meydana getirmeye üretim denir. İnsanların ihtiyaçlarını karşılamak için pek çok alanda üretim yapılır. Üretim yapılmasının sebebi insanların ihtiyaçlarını karşılamaktır çocuklar. Başlıca üretimler sanayi alanında, tarım alanında ve hayvancılık alanında yapılır. Sanayide tır, otomobil, buzdolabı, televizyon, çamaşır makinesi gibi büyük nesnelerden kalem, toplu iğne, silgi, vida gibi küçük nesnelere kadar birçok nesneler üretilir. Sanayi faaliyetleri küçük işletmelerde veya büyük fabrikalarda yapılır. Biz büyük şehirde yaşadığımız için çevremizde bu işletmelerden, fabrikalardan görebiliriz. Çünkü sanayi faaliyetleri daha çok büyük şehirlerde olur. Tarımda sebze, meyve, tahıl, baklagiller gibi birçok bitki türü yetiştirilir. Adana çevresinde tarım alanında turunçgiller ve pamuk ürününün yetiştirilmesi çok yapılır. Tarım genellikle kırsal kesimlerde yapılır. Kırsal kesim çocuklar nüfus yoğunluğunun az olduğu, büyük geniş arazilerin olduğu yerlere kırsal kesim denir. Hayvancılıkta balık, tavuk, koyun, keçi, inek gibi birçok hayvan yetiştirilir. Arıcılık yapılarak bal elde edilir. Tavuk çiftliğinde yumurta üretimi de yapılır. Hayvancılık da geniş arazilerde ve kırsal alanlarda yapılır. Ayrıca ormanların çevresinde yaşayanlar ormancılık, maden yataklarının çevresinde yaşayanlar madencilik faaliyetleri yaparlar. Maden çocuklar yer altında bulunan değerli minerallerdir. Bu faaliyetler sonucunda sanayide kullanılacak ürünler elde edilir. Pamuktan kumaş, meyveden meyve suyu, domatesten salça, sebzeden konserve üretilir.
Sütten yoğurt, peynir, ayran, tereyağı üretilir. Bu ürünlerin ham maddesi süttür. Çevremizde gördüğümüz eşyaların çoğu fabrikalarda işlenen ürünlerdendir. Mesela okuduğumuz kitaplar, yemek yediğimiz tabaklar, tencereler, bunlar fabrikalarda üretilir. Yaşadığımız yer yapacağımız işi etkilemektedir. Örneğin Zonguldak'ta insanlar madencilik ile uğraşırken geniş tarım alanlarının bulunduğu İç Anadolu bölgemizde tarımla uğraşılır. Karadeniz kıyılarında balıkçılık yapılır. Çocuklar, Zonguldak'ta madencilik yapılır çünkü Zonguldak, e, Zonguldak'ta e, kömür çıkarılır madenlerden. İç Anadolu bölgemizde tarım daha çok yapılır çünkü ovalar, geniş araziler, verimli topraklar vardır. Karadeniz kıyılarında da balıkçılık vardır. Ülkemizin balık ihtiyacının çok büyük bir bölümü Karadeniz kıyılarında tutulan balıklardan elde edilir. Ülkemizde üretilen başlıca tarımsal ve hayvansal ürünler. Evet, burada çocuklar bakın güzel ülkemizin haritasını görüyoruz. Burada ülkemizde üretilen, yetiştirilen çeşitli, çeşitli hayvansal ve bitkisel gıdalar var. Ülkemiz tarım ve hayvancılık ürünlerinin yetişmesi için uygun bir ülkedir. Ülkemizin her bölgesinde farklı ürünler yetişmektedir. Şimdi bu ürünleri inceleyelim. Ülkemizin güneyinde, bakın güney bölümü burası, muz, portakal ve pamuk. Kuzeyinde, kuzey bölümümüz, çay, fındık ve mısır. Batısında üzüm, incir, zeytin, ayçiçeği. İç bölgelerde tahıl. Tahıl dediğimiz nedir çocuklar? Buğday, arpa, çavdar, yulaf, mısır. Ve aynı zamanda iç bölgelerimizde küçükbaş hayvancılık yapılır. Küçükbaş hayvanlar hangileridir? Koyun, keçi ve kümes hayvanlarıdır. Doğu bölgelerde, doğu bölgelerimiz daha çok küçükbaş ve büyükbaş. Büyükbaş dediğimiz nedir? İnek, dana, at yetiştirilir. Bazı şehirlerimiz yetiştirilen ürünler ile anılmaktadır. Şimdi bunları bazılarını tek tek inceleyelim. Adana. Adana deyince aklımıza pamuk gelir. Pamuğun diğer adı beyaz altındır. Amasya çocuklar elmasıyla ünlüdür. Amasya elması çok lezzetlidir. Antalya turunçgil ile ünlüdür. Turunçgil dediğimiz nedir? Turunç, portakal, mandalina, greyfurt, limon.
Aydın inciri ile ünlüdür. Balıkesir zeytin ve zeytinyağı ile ünlüdür. Bursa şeftalisi ile ünlüdür. Çorum leblebisi, Diyarbakır karpuzu, Edirne ayçiçeği ve pirinci ile ünlüdür. Gaziantep'te Antep fıstığı yetişir. Giresun'da fındık yetişir. Hakkari'de arıcılık yapılır. Balı çok güzeldir. Isparta'da çocuklar büyük geniş arazilerde güller yetiştirilir. Gül bahçeleriyle ünlüdür Isparta. Kastamonu tosya ve sarımsak yetiştirilir. Malatya'nın kayısısı, Mersin'in anamur muzu, Niğde'nin elması ve patatesi çok güzeldir. Ordu'da fındık yetiştirilir. Osmaniye'de yer fıstığı yetiştirilir. Rize'nin de çayı ve balı çok güzeldir. Bu dersimizde çocuklar e, ürettiklerimiz konusunu işledik, örnekler verdik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, sağlıkla kalın. Merhaba sevgili öğrenciler, ben Adana Gündoğdu Koleji öğretmenlerinden Aslıhan Kavrar. Bugün sizlerle ürettiklerimiz konusuyla ilgili örnek soru çözümleri yapacağız. Başlıyoruz. Aşağıdaki cümlelerin başına doğru ise D harfi, yanlış ise Y harfi yazınız. Evet, birinci cümlemizi okuyorum. Sanayi faaliyetleri genellikle kırsal kesimlerde olur. Sanayi faaliyetleri daha çok büyük şehirlerde olur. Nedir? Yanlış bir ifadedir. Tarım faaliyetleri genellikle kırsal kesimlerde yapılır. Evet, tarım faaliyetleri nüfus yoğunluğunun az olduğu, geniş arazilerin bulunduğu kırsal kesimlerde yapılır. Doğru bir ifadedir. Balık, tavuk, arıcılık faaliyetleri hayvancılık alanında yapılır. Balık, tavuk, arıcılık bunlar nedir çocuklar? Hayvancılıkla ilgili konulardır. Doğru bir ifade. Zonguldak'ta madencilik yapılmaktadır. Zonguldak'ta çocuklar kömür çıkarılır. Doğru bir ifadedir. Adana ve çevresinde turunçgil çok yetiştirilir. Turunçgil ne demekti? Turunç, portakal, limon, mandalina, greyfurt bunlar turunçgil olarak ifade edilir. Doğru bir ifadedir.
Fabrikalar tarım alanında üretim yapar. Fabrikalar nedir? Sanayi alanında üretim yapar. Yanlış bir ifadedir. Sanayi en çok büyük şehirlerde gelişmiştir. Evet, sanayi büyük şehirlerde gelişmiştir çocuklar. Doğru bir ifade. Yumurta hayvansal bir üründür. Evet, yumurta hayvansal bir üründür. Doğru bir ifade. Bal bitkilerden elde edilen bir üründür. Bal bitkilerden değil, arıdan elde edilir. Yanlış bir ifade. Tarım iş kolunda çalışanlara çiftçi denir. Evet, tarımla uğraşanlara çocuklar çiftçi denir. Doğru bir ifadedir. Hangisi sanayi iş kolunda çalışır? A seçeneği çiftçi, B seçeneği çoban, C seçeneği fabrika işçisi. Sanayi iş, iş kolunda çalışanlar C seçeneğindeki fabrika işçileridir. Et ve süt üretiminin çok olduğu bir yörede en çok hangi üretim dalı gelişmiştir? Et ve süt deyince aklımıza hayvancılık geliyor çocuklar. A seçeneği hayvancılık, B seçeneği tarım, C seçeneği sanayi. A seçeneği hayvancılık doğru ifadedir. Hangisi tarım faaliyetleri sonucunda yetiştirilen bir üründür? A seçeneği fındık, B seçeneği bal, C seçeneği yumurta. Tarım faaliyetleri sonucunda elde edilen ürün nedir? Tabii ki A seçeneği fındık. Fabrikalar hangi üretim dalı ile ilgilidir? A seçeneği tarım, B seçeneği sanayi, C seçeneği hayvancılık. Fabrikalar sanayi ile ilişkilidir çocuklar. Doğru cevap B seçeneği. Çiftçiler hangi üretim dalında çalışırlar? Çiftçiler deyince aklımıza ne geliyor? A seçeneği tarım, B seçeneği sanayi, C seçeneği hayvancılık. Çiftçiler deyince aklımıza tarım ifadesi geliyor. Doğru cevap A seçeneği. Balıkçılık yurdumuzda en çok hangi bölgemizde gelişmiştir ve yapılır? A seçeneği Ege bölgesi, B seçeneği Akdeniz bölgesi, C seçeneği Karadeniz bölgesi. Balıkçılık deyince aklımıza çocuklar Karadeniz bölgesi gelir. Biz e, deniz anlamında çok şanslıyız çünkü ülkemizin üç tarafı denizlerle çevrilidir. Ama balıkçılıkta en çok Karadeniz bölgesinden balık tutulur ve Türkiye'nin balık ihtiyacı daha çok Karadeniz bölgesinden karşılanır. Doğru cevap C seçeneğidir.
Bu cümlede noktalı yere hangisi yazılabilir? Sanayi faaliyetlerinin yapıldığı yerde nokta nokta sayısı fazla olur. Acaba noktalı yere ne gelecek? A seçeneği tarla, B seçeneği sera, C seçeneği fabrika. Sanayi faaliyetlerinin yapıldığı yerde en çok fabrikalar vardır. Doğru cevap C seçeneği. Aşağıdaki madde ürün eşleşmelerinden hangisi yanlıştır? Yanlış olanı buluyoruz. Domates, A seçeneği domates, salça. Evet, doğru. B seçeneği meyve, meyve suyu. Doğru. C seçeneği pamuk, şeker. Pamuktan ne elde edilir çocuklar? Kumaş elde edilir. Kumaş yapılır. Yani yanlış olan nedir? C seçeneğidir. Yoğurt, peynir, ayran, tereyağı gibi ürünler hangisinden yapılır? A seçeneği süt, B seçeneği şeker, C seçeneği bal. Yoğurt, peynir, ayran, tereyağı sütten elde edilir. Ham maddesi bu ürünlerin süttür. Doğru cevap A seçeneği. Ekmek yapmak için hangi tarım ürününe ihtiyacımız vardır? A seçeneği pancar, B seçeneği buğday, C seçeneği pirinç. Ekmek çocuklar hangi tarım ürününden elde edilir? Cevaplarınızı duyar gibiyim. Evet, doğru cevap B seçeneği buğdaydan elde edilir. Aşağıdakilerden hangisi sanayi faaliyetleri sonucu üretilen bir ürün değildir? A seçeneği çivi, B seçeneği ilaç, C seçeneği bal. Evet, sanayi faaliyetleri sonucu elde edilmeyen ürün hangisidir? Yani fabrikalarda üretilmeyen ürün hangisidir? Çivi fabrikalarda üretilir. İlaç fabrikalarda üretilir. Bal ise arıdan elde edilir. Hayvansal bir üründür. Doğru cevap C seçeneği. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur? A seçeneği sanayi, fındık ve muz. B seçeneği tarım, sebze ve meyve. C seçeneği hayvancılık, pirinç ve buğday. Çocuklar, şıklara baktığımızda sanayi Dalında fabrikalarda fındık ve muz üretilmez. Tarım deyince aklımıza ne gelir? Sebze ve meyve gelir. Hayvancılık deyince aklımıza pirinç, pirinç ve buğday gelmez. Çünkü bunlar bitkisel ürünlerdir. Doğru cevap nedir? B seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi sanayi faaliyetleri sonucu üretilmez? Evet, üretilmeyeni bulacağız. A seçeneği otomobil, B seçeneği ilaç, C seçeneği buğday. Hangileri çocuklar? Bakalım A seçeneğindeki otomobil nedir? Fabrikalarda üretilir. İlaç fabrikalarda üretilir ama buğday tarım alanlarında üretilir. Doğru cevap C seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi Karadeniz bölgesine özgü tarım ürünlerinden biri değildir? Evet. A seçeneği fındık, B seçeneği çay, C seçeneği muz. Fındık ve çay çocuklar Karadeniz'de üretilir ama muz Karadeniz bölgesinde üretilmez. Doğru cevap C seçeneği. Buna göre Ali'nin babasının mesleği nedir? Açıklamayı okuyalım. Merhaba, ben Ali. Ayçiçeği tarlalarında koşar oynarım. Arada sırada babamla tarlaya giderim. Evet, Ali'nin babasının mesleği nedir acaba? A seçeneği pilot, B seçeneği çiftçi, C seçeneği terzi. Ali ayçiçeği tarlalarında koşup oynuyorsa, babasıyla tarlaya gidiyorsa babasının mesleği ne olabilir? Tabii ki çiftçi. Doğru cevap B seçeneğidir. Çocuklar, bugün sizlerle ürettiklerimiz konusuyla ilgili örnek soru çözümleri yaptık. Sağlıkla kalın, görüşmek üzere.